Genel ve devlet başkanlığı seçimlerinin yapıldığı Nijerya'da ülkenin kuzeydoğusunda bir oy kullanma merkezine yapılan silahlı saldırıda en az iki kişi hayatını kaybetti. Ülkenin kuzeyinde etkili olan Boko Haram örgütü seçimleri kana bulayacağı tehdidinde bulunmuştu. Sabah saatlerinde de ülkenin doğusundaki Enugu kentinde bir sandık merkezine bombalı saldırı düzenlenmiş ancak can kaybı yaşanmamıştı. Bugün sabah saatlerinde başlayan seçimlerde Devlet Başkanı Goodluck Jonathan oyunu seçim bölgesi Otoke'de kullandı. Jonathan'ın en büyük rakibi Yenilikçi Parti adayı Muhammadu Buhari de Katsina bölgesinde oyunu kullandı. Boko Haram tehdidine karşı seçimlerde geniş güvenlik önlemleri alındı. Nijeryalılar oy kullanma öncesi kayıt yaptırmak için seçim merkezleri önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Güvenlik nedeniyle halkın oy verme işlemi haricinde sabah sekiz ile on yedi arasında halkın evlerinden çıkmaları yasak. Oy vermek için önce kayıt yaptırmak zorunda olan Nijeryalılar işlemlerin yavaş ilerlemesinden şikayetçi.
I came in here around uh,
Buraya sabah yedide geldim. Bize saat sekizde işlemlerin başlayacağını söylediler ama hala başlamadı. Henüz bir hareketlilik yok.
nothing is happening.
Devlet başkanlığı seçiminin ilk turunda geçerli oyların yüzde ellisini ve ülkedeki otuz altı eyaletin üçte ikisinde en az yüzde yirmi beşini alan aday kazanacak.